Laiklik bir konfordur. Müslüman için çok büyük bir konfordur. Laikliğin olduğu yerde münafık olmuyor. Bu çok büyük bir nimet. Yani insanlar fikrini dürüstçe açıklıyorlar. Dinsizse ben dinsizim diyor. Bu bir mertliktir. Samimiyettir, açık açık söylüyor. E, laikliğin olmadığı yerde münafık türer. O zaman adam e, dinsiz olduğu halde dindar olduğunu, hatta çok takva olduğunu, e, adeta bir rol yapıyor gibi, e, bir sanatçı gibi oyun oynayarak etrafını kandırır. Yani bunu kim ister? Bu çok çirkin bir şey. Dinsiz insandır, vatandaşımızdır, birinci sınıf insandır. Gayet normal, dinsiz olabilir. Ama bunu açıkça söylemesi gerekir. İşte laiklik bu kişinin dinsiz olduğunu açıkça söylemesi hürriyetini sağlar ona. Ayrıca Hristiyanların ve Musevilerin de çok rahat ve huzur içinde yaşamalarını sağlar. Bu çok önemlidir. Masonlar da bizim vatandaşlarımızdır. Marksistler de bizim vatandaşlarımızdır. Hepsi birinci sınıf insandır. Tabii ki hür ve e, bağımsız olarak bu vatanın içerisinde e, candan bir rahatlık içerisinde yaşayacaklardır.